Canım annem, sen benim her şeyimsin. Benim annem olduğun için çok şanslıyım. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki hayatımdayım.
Dünyanın en güzel annesi. Seni çok seviyorum. İyi ki benim annem olmuşsun. Annemi çok seviyorum. Anneler günümüz kutlu olsun. Anne, ben seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anne, ben iyi ki doğdum. Ben seni çok seviyorum.
Çok seviyorum. Sen olmasaydın ben şey olmazdım çünkü sen çok güzel birisin. Kalbim tık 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 anne anne diye atıyor da.
Güldüğümde gülen, ağladığımda ağlayan, benim için yaşayan melek annem. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Çok seviyorum. İyi ki sen benim annemsin. Sen benim her şeyimsin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Ben doğdum zannettim, kalbimden doğdum fark ettim. Zaman oldu bizim anneciğim. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin.
Anne, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, sen çok kadar güzelsin. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok çok seviyorum anneciğim.
Annem, ben de seni çok seviyorum.
Ben bu kolyeyi sana hediye etmek istiyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim anne. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Bir daha hayata gelsen benim annem ol isterdim. Seni seviyorum anneciğim.
Ben de seni çok seviyorum anneciğim.
Anneciğim, bugün senin en günün kutlu olsun.
Da?
Anneciğim, ben seni bugün çok mutlu hissediyorum.
<laughs> Daha söyle.
Anneciğim, ben bugün seninle güzel oyunlar oynayacağız.
Tamam. Anneciğim, ben seni çok seviyorum.
Anneciğim, ben seni çok seviyorum.
<laughs>
Anneler Günü kutlu olsun anneciğim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki, iyi ki benim annemsin. Uyas Özyılmaz. Anneler Günün kutlu olsun. Canım anneciğim, sana aşık oldum. Seni çok seviyorum. Seni öpücük atıyorum. Ben Prens Ayan Özsoy'um. Ben bir prensesim. Annem de kraliçe. Anneler Günü kutlu olsun annem. Canım annem.
Evet, şimdi.
Anneler Günü de kutlu. Anne, senin canım annesi. Seni seviyorum.
Benim annem, güzel
annem. Bye bye. Ben annemi çok seviyorum. Eşi asla ayırmasını istemiyorum. Çünkü annem benim dostum. Ona acayip seviyor. Artık seni burada yaşamını sağlayacağım.
Tamam.
Benim annem, güzel
Annemi çok seviyorum.
Beni al kollarına.
Anneler Günü kutlu olsun.
Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
I love you ve ben 5 yaşlardan Elif Hasan Alioğlu. Anneciğim, ben
Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin.
Sen benim en sevdiğim, en büyük
Sabahları uyanınca beni okşar.
Anneler Günün kutlu olsun. İyi ki varsın anne. Seni çok seviyorum.
Bugün
Saraşay, Anneler Günü kutlu olsun. I love you.
Tatlı sesin.
Anneciğim, Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Kalbimin Neşesisin.
Benim adım Mehmet. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Sana sarıldım da anneciğim. Kalbim hızlı, hızlı da atıyor. Anneler günün kutlu olsun. Sen Altıntaş, bugün anneler gününde anneme bir şey söylemek istiyorum. Anneler günü kutlu olsun, annemi çok seviyorum. Ve ona yardım ediyorum.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Söyle bana.
Seni çok seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Seni çok seviyorum. Her şeyden daha da çok seviyorum.
Sen bir çiçeksin. Mis gibi kokuyor anneciğim.
Sabahları uyanınca beni okşar severdin.
Anneler günü kutlu olsun. Seni seviyorum. Anneciğim, sen benim gülümsün, seni çok seviyorum.
Hala kulağımda çınlıyor.
Canım annem, ben seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Sen benim gülümsün. Sen benim balımsın. Seni çok seviyorum.